Niye alıyorsun araba?
Skinini niye alırsın? Bana ne ama ben de istiyorum.
Ee, bak ben mesela değiş mavi siyah yapmışım. Hasan full siyah.
Başlasam mı ya? Şenlensek şurada.
İlk defa Ford sürüyorum bu arada galiba.
<chuckles>
Has Hamza bir titredi böyle kalkınca.
Bu nasıl bir yarış oğlum?
E vur zaten.
Böyle bir şey var mıydı?
Vur zaten mi?
Hah.
Hamza'ya diyorum Hamza.
Bunu zaten. O kadar durdum geçsin diye.
Ay bu araba kontrol edilmiyor ayol. He?
O kadar durdum geçsin diye. Önüme kırıyor da diyor ki İnsan bir genişten alayım.
Önüne kırma işte onu a, bunu hep yapıyorum <laughs> ya ben.
Yok sağımda araba varmış.
Ömür, Ömer izlerken yemin ediyorum şey sağ ol kardeşim.
Allah.
Ay pardon.
Yani, gör bakalım.
Vallahi son anda frenledim ha. Yok sana
Cengiz nereye?
Kanka. <chuckles> Hiçbir fikrim yok.
Osman'la, Osman'la bizim yol gibi oldu Cengiz.
<chuckles>
Ben bu arabayı cidden ilk defa sürüyormuşum.
Lan lan. Oğlum lan.
<laughs> Nereye gidiyorsun lan?
Kanka ya. Dur lan dur gelme.
Bak bak dur lan dur yola çıkıyor ya.
Kanka valla çok kötü çıktım fark ettim onu da.
<laughs>
Yani o tuşa bastıktan sonra geri alamam anladın mı?
Ara
Ara
Geri alırsam şeref.
Siz gelin diye yaptım böyle.
<chuckles> Ya ama var ya yeter ha.
Aa!
<chuckles>
Ne olur da?
Doğru dursana kardeşim.
Aa!
Söz sözüm.
Aa! Hiçbir şey yapmadım oysa ki.
Hamza görüşürüz.
Hasan frene bas Hasan.
<laughs> Hamza görüşürüz
Bu basmış
<laughs>
diyor.
halim. Bak, bu basmış halim kardeşim.
Lan oğlum.
Bak bak bak.
<laughs> Ya niye duruyorsun ya?
<laughs> Kaçtım bir daha. Kaçmasam çok daha kötü olacak.
Niye duruyorsun ya? Ya yine olan bana oldu.
Hii! Ay vallahi anam Hasan'ı var ya süpürüyordum ha.
<laughs>
Ya üf yeter çarpma artık şuraya ya Game boy.
İyi kaçtın ha.
Ya oğlum Allah Allah. Şey bilardo topu gibi sektim ya.
Aa, içime kaptırdım kendimi.
Aa, Hamza tekerin mi gitti?
Hayır yapma ne
Hayır içime kaptırdım kendimi.
Hayır hayır yapma. Abla ya valla çarpsana çarpmayayım diyor.
Ben hiçbir şey yapmadım.
Ya, şimdi delirmedim mi ben?
Anan anan anan. Hii! Nereye gidiyorum ben? Hadi görüşürüz. <laughs> Hamza dedi ki dur bir de ben yapayım şöyle ben yaptım.
Ay, nasıl oluyormuş?
<laughs> Nasıl alayım? Ama o sana bak hele hiç üf odaklandı ha.
He, sesi de çıkmıyor.
Çıkmay.
Bir yandan şey bildirimi alıyorum böyle. otuzla git sağa dön hafif diye şöyle. Bunları dinliyorum.
Çok kötü sürüyorum ya. Hiç sevmedim ben bu arabayı.
Ya bir daha almazsın onu.
Gel buraya.
Almayacağım ben.
Allah.
Ağla.
Aynısını yapıyordum yani.
Araba da bok gibi olmuş.
Araba.
Amına koyayım.
Ah ah.
Lan oğlum hareket etsene.
Ananı satayım.
Yukarıya bakıyordum ya.
Abi çok kötü cidden. Bu ne böyle?
Mis gibi araba bu arada ya.
Bok gibi <laughs> araba bu arada. Aa.
Hop, ne yaptın sen?
Bok gibi, bok gibi araba kanka diye şöyle.
Aa tekerim patlamış.
Dünyanın en leş arabası ya.
Hayır hayır.
Oyunun değil dünyanın.
Fren yapamadım ya. Fren.
Niye yaptın bak?
Fren. Ben geç geride kalmışlar dedim.
Baba çok param yok.
Benim sürücüm nerede abi? Hadi.
Oyun başladı da benim bir sürücüm vardı. Sonra kayboldu. Hiç asla gelmedi. Herhalde beğenmedi sürüşüm.
Kanka anlamadım. Baya geçen girdiğimizde de hiç yoktu. Girdi, çık gir yaptım yine yok. Şimdi bak birkaç gündür yine, iki gündür yine yok.
Çabalıyorum da olmuyor ama.
Çabası.
Cabas oy elmanın yarısı bitti
Faruk.
Ha?
he.
İşte bana ısırdı ya.
<chuckles> Elma.